Yaptığı hayır işleriyle tanınan iş adamı Reşat Erdoğan ulusal basının da gündeminde. Milliyet gazetesinin tam sayfa ayırdığı Reşat Erdoğan, başarı öyküsünden yaptığı işlere kadar birçok konuyu okuyucularıyla paylaştı.
Malatya'da yapılan bütün hayır işlerinde elini taşın altına koyan Reşat Erdoğan, yaptığı sosyal sorumluluk çalışmaları sonrasında ulusal basının da gündeminde yer aldı. Milliyet gazetesi Reşat Erdoğan'la yaptığı röportajı tam sayfa olarak yayımladı. Beşler Grup Yönetim Kurulu Başkanı Reşat Erdoğan, gazeteye iş hayatındaki başarısının yanı sıra gerçekleştirdiği sosyal sorumluluk çalışmalarını da Milliyet okuyucularıyla paylaştı. Gazetede Malatya aşığı olan Erdoğan'ın gençlere verdiği öneme vurgu yapılırken bir ilk olan dokuz yüz üç çocuğu sünnet ettirmesine de geniş yer verdi. Yaptığı başarılı işlerle adından söz ettiren Malatyalı iş adamı Reşat Erdoğan'ın aldığı ödüller de gazetede geniş yer buldu. Gazetede tam sayfa olarak yapılan röportaj fotoğraflarla da desteklendi.